Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hemen şu adamı indirelim diyeceğim de uzaktan vuruş bizimkisi mal olduğu için yakın vuruş. İnşallah ölmeyiz. Ölürsek çok kötü olacak. Hayır. Lan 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 öldü lan. Ne oldu? Lan ben çıldırdım lan. Hayır. Kafanı kırardım. Hayır. Ya kaç kaç kaç. Ya bu iki pezemek beni takip ediyor. Hemen bir bakayım. Bu benim üstüme gelirse ölürüm. Yüzde yüz belli. Hemen. Hayır. Kafanı kırarım. Hayır. Ölüm koptu. Hayır, hayır. Ve şunu. Hayır, hayır. Ve videomuz bu kadar. Videomuz bu kadar da görüşmek üzere. Ben onun birazdan söylerim.